Güneş gibiymiş abi.
Evet.
Tokatlı var.
Geri dönüşüm. Geri dönüşüm. O oraya gidecek, bundan sonra buraya geleceksiniz. Buraya geleceksiniz. Siz de çay içeceksiniz.
Yani O dün
Bu dorsenin e, üzerinde kepçe ve su olma kaydıyla yüz on sekiz kilometre yolu kat ederek lastiksiz ve jantsız bir şekilde yürümemesi gereken bir trailerin yürüdüğünü gördük. Bizim de kendi işimiz olduğu için ayrı bir dikkatimizi çekti ve e, e, ortağım Nasif Bey ile beraber e, biz bir istişare yaptık. E, bu adamın e, canı gönülden yardımını gördüğümü gördük. Biz de e, Tokatlı Kaan abime e, bir tane e, hediye dorse vermeyi e, kab-, uygun gördük. E, nasip olursa inşallah da e, önümüzdeki haftada e, Kaan abimizin e, dorsesini hediye edeceğiz. E, umarım inşallah e, bir daha Cenab-ı Allah bize böyle bir acı yaşatmaz. Telefon numarasına ulaştık. Kendisine ulaştık. İlk başta kendisi kabul etmedi. Ben dedi bunu Allah rızası için yaptığını söyledi. Biz de bunu Allah rızası için e, yaptığını izah ettik. Evet doğrudur ama biz de bunu size bir tane dorse hediye etmemizi uygun gördük dedik. Ve daha sonradan çok zor ikna ettik. Gerçekten kabul etmedi. Evet. Bir e, birkaç gün sonra da bize misafir oldu, geldi. Burada da o da bizim iyi niyetimizi e, görerekten dorseyi kabul ettiği için de sonsuz teşekkür ederim.
Yani böyle normalde esasında bunun frenleri kilitlenmesi lazım. Çünkü bir de jantın üzerine gitmiş, fren yok, hava yok, hiçbir şey yok. Ama adam onu hiç düşünmemiş. Devam etmiş yoluna.
Yani normalde bu araç gitmezdi, öyle mi?
Tabii normalde gitmez. Çünkü frenleri kilitlemesi lazım.
Ha, kilitlenmiyor.
Ama adam e, devam etmiş. Öyle de devam etmiş. E, yüz on sekiz kilometre jantların üzerinde jantlar patlamış. Birinin kampanın üzerinden gidiyor. Öyle oraya varıyor ve yapacağını da yapıyor.
Da servise düşürdü.